Akne. Akne, cildin yağ bezlerinin tıkanması sonucu oluşan bir cilt hastalığıdır. Genellikle ergenlik döneminde başlar, ancak yetişkinlerde de görülebilir. Akne, yüz, göğüs, sırt, omuzlar ve bazen vücudun diğer bölgelerinde görülen siyah noktalar, beyaz noktalar, sivilceler, nodüller veya kistler şeklindeki lezyonlarla kendini gösterir. Akne genellikle hormonal değişiklikler, aşırı sebum, yağ üretimi, tıkanmış gözenekler, bakteriyel enfeksiyonlar ve inflamasyon gibi faktörlerin bir kombinasyonu sonucu oluşur. Bazı yaygın akne tipleri şunlardır. Birinci siyah noktalar, açık komedonlar gözeneklerin tıkanması ve açık hava ile temas etmesi sonucu oluşan küçük siyah noktalardır. İkinci beyaz noktalar, kapalı komedonlar gözeneklerin tıkanması ve derinin altında birikmesi sonucu oluşan beyaz veya sarı renkteki küçük sivilcelerdir. Üçüncü papüller, enflamasyon sonucu oluşan küçük, kırmızı ve şişmiş sivilcelerdir. Dördüncü püstüller, enfeksiyonla birlikte iltihaplanan sivilcelerdir ve beyaz veya sarı bir başlık içerebilir. Beşinci nodüller, derinin altında yer alan büyük, sert ve ağrılı lezyonlardır. Akne tedavisi, semptomların şiddetine, tipine ve kişinin cilt tipine bağlı olarak değişebilir. Tedavi seçenekleri arasında topikal ilaçlar, örneğin retinoidler, antibiyotikler, oral ilaçlar, örneğin antibiyotikler, hormonlar, ilaç dışı ürünler, örneğin temizleyiciler, nemlendiriciler ve profesyonel tedaviler, örneğin kimyasal peeling, lazer tedavisi yer alabilir. Akne tedavisinde aynı zamanda düzenli cilt bakımı da önemlidir. Cildin temiz tutulması, uygun nemlendirici kullanımı ve sivilceleri sıkmaktan kaçınılması önerilir. Ayrıca, sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, dengeli beslenmek, stresten uzak durmak ve uyku düzenine dikkat etmek de akne yönetimine yardımcı olabilir. Akne tedavisi genellikle zaman alır ve sürekli bir çaba gerektirebilir. Dermatologunuza danışarak uygun tedavi yöntemlerini belirlemeniz önemlidir, çünkü her bireyin cilt tipi ve ihtiyaçları farklı olabilir.